Orhan Kemal elli altı yıllık kısa yaşamının İstanbul'da yaşadığı toplam yirmi yılının neredeyse tamamını Cibali'de geçirmiş, kenar mahalle insanlarını, Beyoğlu'nun arka sokaklarında gençliğini harcayanlarını, hayatın her alanında üreterek yaratan emekçilerin hayatını anlattığı roman, öykü ve oyunlarını Cibali'de yazmış, Cibali ile özdeşleşmiş bir yazardır.
Özellikle e, Cibali Tütün Fabrikası'nın arkasındaki evinde yıllarca Orhan Kemal sabah erken saat beşte kalkıp daktilosunun başına geçtiğinde sokaktan da işçilerin adım sesleri duyulurdu. Orhan Kemal'in daktilo tıkırtısına bu işçilerin adım sesleri karışmıştır. Böyle bir yaşamı vardı Orhan Kemal'in. Bu yaşamı dolayısıyla istasyona adının konmasını hak etmiştir sonuna kadar.
Aslında her şey bir tabeladan başladı. Orhan Kemal'in evinin önündeki tabelanın çalınmasıyla iki bin on dokuz senesinde edebiyat severler ve Orhan Kemal sevenlere çağrı yaparak orada bir tabelayı Işık abinin de katılımıyla çakmıştık.
E, şu antenin olduğu yer babamın odası. Şurası böyle misafir odası diye işte bir oda. Arkada da bir tane oda var. Burası tek bir oda. Hemen arkada da mutfak var. E, hatta şu fotoğraf işte kapının böyle ahşap e, halini görebilirsiniz.
Önünde Orhan Kemal'i.
Şurada e, merdiven imalatı yapan bir e, yer vardı. Hatta bunların e, kalıplarının temizlenmesi lazım. Ben de gider bir iki lira falan verirlerdi bana da.
Aa, güzel temizlerdi.
Aşağıda e, Arnavut kaldırımı. Şurada da işte demin önünde durduk. Bir köfteci Mustafa amcanın e, lokantası vardı.